Büyük ölülere matem gerekmez. Fikirlerine bağlılık gerekir. Ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilim rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Ben ölürsem soylu milletimizin beraber yürüdüğümüz yoldan asla ayrılmayacağına eminim. Bununla gönlüm rahat. Verdiğin her tavsiye vasiyet oldu bize. Miras bıraktığın bu yolda durmadan yürüyoruz hala. Seninle, sensiz.